Dalıyoruz, daldık. Uçan tekme geliyor. Bang bang bang. Lucky. Selamlar video severler. Bugün sizlerle birlikte Tuzak Macerası 2 oynuyoruz. Bak. Fark var benim de insana. Benimle senin aranda küçük bir fark var. Benimle senin aranda küçük bir fark var. Fark var. Benimle senin aranda küçük bir fark var. Benimle senin aranda bir küçük bir fark var. Geldik ve eğildik. Bong diye zıpladık. Bombaları fırlattık. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde siz de mobilden indirip oynayabilirsiniz. Bu Tuzak Macerası 2. Birincisini acaba. Birincisini merak ediyorum ben. Hop, oh, yeah. Oha, karakter boğuluyor. Pa pa pa. Hiç ben buraya kadar gelmedim. Hiç buraya kadar ben bu bölüme kadar gelemedim. Bu kaçıncı bölüm? 6. 6. bölüme kadar ben bu 6. bölüme kadar gelemedim. Ama nasıl şimdi geldim onu bilmiyorum. Ama öldüm. Hayır. Bu oyun haksızlık ya. Oğlum kendi kendine bir şey düştü. Bu ne? Şaka mısın? Hayır, şaka mısın? Karakter boğuluyor. Karakter boğuluyor. Ama karakter boğuluyor be. Sinir ediyor beni bu oyun. Karakter boğuluyor, geliyor. Vuruyor bir tane tiken. Vurma vurma vurma. Vurma. Beni neden burada başlattı? Bu oyun hile vallahi hile. Beni nerede başlattırıyor? Piç oyunu ya. Allah Allah. Evet, dalıyorum. Uçan tekme geliyor, uçan tekme geliyor. White, white. İşte budur. Çok saçma tabi. Bu videoyu birazcık kısa yaptım. Görüşmek üzere. Ne yaparsanız yapın.